Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emir. Bugün bu videoda da tekrardan array metotlarıyla karşınızdayım. Bugün e, birbirine benzeyen, birbirinden ayrılan, zıt olan e, dört farklı metodu göstereceğim. E, bunları ikili gruplara ayırdım. Pop, push ve shift, unshift'i beraber göreceğiz şimdi. E, lafı da çok uzatmadan hemen anlatmaya, videoya geçeyim. Ee, ilk başta bu ilk grubumla başlıyorum. Tanımlarını ben kısaca yazayım şu üstte kenara bulunsun orada. Pop metodum, benim elimde bir array'im var, bir listem var. Bu listemin son elemanını kaldırır, siler ve geriye bu kaldırılan elemanı döndürür. Az sonra örneklerde de göreceksiniz. Push ise bunun tam tersi. Benim bir listem var elimde. Bu array'imin, buraya array'in diyelim. Buraya da array'in sonuna yeni eleman ekler ve bu yeni elemanı döndürmüyor. Bu array'imin, yeni array'imin toplam eleman sayısını eleman sayısını verir diyelim şu şekilde. Ve bir örnekle hemen açıklamaya başlayayım. Onlar o yukarıda kalsınlar. Şunu birazcık büyütelim. Bu arada konsolumuzu da e, ekrana şöyle yansıtalım. Şimdi e, bu sefer meyveler listem olsun elimde. Hep numaradan örnek veriyorum, sayılardan. E, elma diyelim. Armutumuz olsun. Kavunumuz olsun. Ve bir de karpuz ekleyelim. Karpuzu severim. Şimdi elimizde bizim meyveler listemiz, meyveler array'imiz var. Ve ben ilk başta pop metodunu kullanarak bu listemin son elemanını kaldıracağım. Fruits diyorum. Pop diyorum. Ve bu kadar basit. Şimdi tekrardan ben konsola listemi tekrardan yansıttığım zaman gördüğünüz üzere elma, armut, kavunu veriyor. Karpuzu kaldırdı ve bunun bana döndürdüğü elemanı görmek için bunlar da burada ikinci cümlenin ikinci kısmında söylediğim gibi bunun da bir sonucu var. Bu bana kaldırılan elemanı veriyor. Hani onu da siz web sitenizde bir şeyde kullanabiliyorsunuz. Hani eğer o lazımsa son elemanı kaldır, bana kaldırılan elemanı da döndürüyor bu e, pop metodu. E, onun dışında çok Seri şekilde bunu tekrardan yansıtırız. Evet, fruits pops pop'u devre dışı bıraktığım zaman tekrardan benim normalde meyveler array'imi veriyor. Ee, push'u deneyelim hemen. Ee, fruits'ime, meyveler array'ime e, push diyorum ve bu sefer bu parantezin içine eklemek istediğim elemanı yazacağım. Yani ben bu listenin sonuna ne eklemek istiyorum? Ben buraya kiraz diyeceğim. Kiraz eklemek istiyorum ve tıkladığım zaman tekrardan e, konsoluma meyveleri yazdırdığımda bana gördüğünüz gibi kirazı da listemin sonuna eklemiş oldu. Ee, bunun da konsola tekrardan döndürdüğü bir şekli var. Yani bu da e, bu işlev sonucunda, bu fonksiyon sonucunda bize yeni eleman, e, yeni array'in eleman sayısını veriyor. Yukarıda da tekrar tanımda yazdığım gibi ve beş olarak bana veriyor. Yani bunları birlikte de kullanabilirsiniz. Hem pop'u hem push'u. Hani ben mesela ele, e, son elemanımı değiştirmek istiyorum. Mesela karpuzun yerine ben son elemanım benim karpuz. Ben bu karpuzun yerine e, kiraz koymak istiyorum diyelim. Yani o yüzden bunların ikisini aynı anda kullanıp bunları da bu arada konsola sonuçlarını yazdırmaya gerek yok tekrardan. Şunları kaldıralım. Şu şekilde. Ve gördüğünüz gibi direkt e, bu arada JavaScript'te hani onu da söyleyeyim eğer bilmeyenler varsa, e, JavaScript kodunu cihaz, bilgisayar yukarıdan aşağıya doğru okuyup işliyor. Yani ilk başta şimdi benim yukarıdan aşağıya doğru indiği zaman bunu gördü. İlk başta dedim ben bak dedim benim meyvelerim var. Benim meyve listem var. O bunlar dedim. Önce o bunu hafızasına attı, cebe aldı. Ardından bunu okudu. Benim meyvelerimden dedim. Son elemanı çıkar dedim. O karpuzu çıkarttı bana. Ardından aşağı indi. Bunu gördü. Ee, son elemanına dedim. Listemin son elemanına dedim. Bir saniye, hatta bura, buraya da tekrardan ben meyveleri yansıtayım. Daha net bir şekilde gör, görün. Ee, ilk başta meyvelerim bunlardı. Ardından aşağı indi, son elemanı çıkarttı ve yeni meyveler listem benim bu şekilde oldu. Elma, armut, kavun oldu. Ardından sonuna bunun kiraz ekle dedim ve kirazı ekledim. Yani bunun neticesinde hani son elemanı karpuz, karpuzu kirazla değiştirmiş olduk. Bu ikisini beraber kullanarak bunu da böyle görmüş olalım. Ee, öbür iki metoda geçelim. Bunlar da işte aslında çok benziyorlar. Fakat tam tersleri. Ee, shift, onları şuraya ekleyelim.
Ee, shift benim array'imin ilk elemanını kaldırır ve kaldırılan elemanı tekrar döndürüyor diyebiliyorum. Ardından unshift ise benim push metodumun tam tersi veya işte benzeri diyeyim. Bu da array'in başına yeni eleman ekliyor. Bunu da kısaca böyle yazalım. Ve toplam eleman sayısını veriyor bana. Bunları da tekrardan bunları silebilirim artık. E, meyvelerim kalsın. Şunları tekrardan silelim. Bunu aktif hale getirelim. Ben diyorum fruits'umun, benim meyveler listemin ilk elemanını şu şekilde kaldırıp tekrardan yeni listemi ekrana yazdırıyorum. Ve gördüğünüz gibi armut, kavun, karpuzu veriyor. Elmayı kaldırdı benim listemden. Aynı şekilde bunun sonucuna da bakarım. Bakalım tekrardan, bu da bir şey döndürüyor olması gerekiyor. Ve elmayı döndürüyor. Kaldırılan elemanı döndürüyor. Pop'la shift aynı. Birisi sonundaki elemanı kaldırıyor. Birisi başındaki elemanı kaldırıyor. Push ve unshift de aynı. Birisi sonuna eleman ekliyor. Öteki başına eleman ekliyor. Tamamıyla bu şekilde işliyor bunlar. Ee, onun dışında şurada tekrardan unshift'i göstereyim. Zaten az çok anlamışsınızdır. Ee, so, e, kiraz diyelim ve gördüğünüz gibi array'imin, buradaki array'imin başına benim bu şekilde kiraz eklemiş oldu. Böyle yaptı benim yeni listemi. Ee, evet, burada da tekrar hani ilk elemanı atıyorum, değiştirmek istiyorsanız az önce verdiğim gibi hani elma yerine kiraz gelsin, şunun yerine bu gelsin diyerekten veyahut işte e, bunu atıyorum buraya bir de üzüm yazarsınız. Mesela iki farklı şey eklersiniz listeye veya bunları shift metotlarıyla bunun tamamını silelim. İki kere shift yazarsanız mesela baştaki ilk iki elemanı silip onların yerine başka bir şeyler burada tekrar unshift'le eklersiniz. Sonuna bir şey eklersiniz. Yani array'den bir şey çıkarıp bir şey ekliyorsunuz. Ama sadece bunları sondan ve baştan yapabiliyorsunuz. Spesifik olarak hani ortadan bir elemanı, şuradan bir elemanı kaldırmak için e, farklı metotlar var. Onları da artık bir sonraki videolarda, serimizin öbür videolarında gösteririm. E, bunları da bu şekilde anlatmış olayım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sevinirim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.